Ömer'i yolundan aşkın çevirdi, Bilal'i söyleten senin sevgindi. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Celallendin Ömer gibi, kanatlandın Cafer gibi, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Zulmeti yıktın, karanlık bitti, sayende ümmetin Rabbini bildi. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim.
Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam.
Selamünaleyküm değerli dinleyicim. İsmim Ahmet Lütfi Orakçı. Seslendireceğim yeni ilahiler için videonun altından abone olarak takip edebilirsiniz.
Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem Allah'a hem billaha. Resulün Habibin, o büyük Nebin, 18.000 alemdir hepsi senin. Şükür olsun sana, kurbanım yoluna, hem Allah'a hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem Allah'a hem billaha. Kalbim Resul'le, sevgim sebepsiz, ne yapar ümmetin, ne yaparlar sensiz? Ümmet olduk Resul'e, kul olduk Allah'a, hem Allah'a hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem Allah'a hem billaha. Cemalin isterim, istemem gayrı, olmam ben senden, ben senden ayrı. Sensiz güneş olmaz, doğmaz ki sabaha, hem Allah'a hem billaha. Divane yüreğim Aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem Allah'a hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem Allah'a hem billaha.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.
Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Gönül dile geldi huzura çıkınca. Gönül dile geldi huzura çıkınca. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. Var mı senden başka bir yerine? Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. 18.000 aleme rahmet geldin. 18.000 aleme rahmet geldin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Gönül dile geldi, dile gelen sendin. Gönül dile geldi, dile gelen sendin. Ayrılık vaktidir, gitme zamanı. Ayrılık vaktidir, gitme zamanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları. Bir hoş olur Medine'nin yolları.
Gönül dile geldi görünce hazanı. Gönül dile geldi görünce hazanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları. Gönül dile geldi görünce hazanı. Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Gönül dile geldi görünce hazanı.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.
Rahmet peygamberidir o, mazlumların sahibi o. Rahmet peygamberidir o, mazlumların sahibi o. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Yerin hep kalbimdedir, kalbim daim seninledir. Yerin hep kalbimdedir, kalbim daim seninledir. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün, rüyamda en güzel düştün. Ümmet Insana muhtaçtır. Sensiz hem susuz hem açtır. Ümmet insana muhtaçtır. Sensiz hem susuz hem açtır. Öksüz kaldın, yetim düştün. Rüyamda en güzel düştün. Öksüz kaldın, yetim düştün. Rüyamda en güzel düştün.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.
Kabe'yi gören cennet sandı. Zaman tez geçti, gönül daldı. Öyle görünce dilim lal oldu. Yandı bağrım, yandı yandı. Yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım. Ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin. Kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Geçen günlerim şekerdi baldı. Doymadım Kabe'me gözüm kaldı. Ayrılık vakti günüm az kaldı. Yandı bağrım, yandı yandı. Yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım. Ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin. Kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Beytullah'ı göreydim az daha, gelir miyim acep ben bir daha? Bu ayrılık zulüm gelir bana, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.